Medine'de yürürken ya sahabe burada yürümüş ama ne düşünmüş diye tevafuk eden dini anlar. Tevafuk etmeyen hikayede kalır. Yani bizim o Mescid-i Nebevi'ye girdiğimizde, Uhud'a gittiğimizde, Bedir'i gezdiğimizde, Taif'e denk geldiğimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada acaba ne düşünüyor diye ona tevafuk ettiğin ölçüde nasipleneceksin. Şimdi tam tevafuk edeceğin bir alana gideceksin. Bir başlıyor çat çat çit çit böyle resim çektirme furyası çıktı. Hele bir de tanınan bir insan gördüğünde yani böyle ikonlaştırıyorlar yani. O caiz değil, yapılan doğru değil. Bir ibadethaneye gidiyorsun, dua edeceğin yer ya. Dua edeceksin, günahların var, tövbe edeceksin. Allah'ım ne olur kurban olayım beni kapından kovma diyeceksin. İkon gibi ya, namazın içindeyken buranda telefon görüyorsun. Birisi namazına, hidayetine bir şeyine vesile olmuş. Bu adamı görüyorsun ve tek arzun dualaşmak değil. Bir ince mesele değil. Yani tek arzum çat çut çat çut fotoğraf çektirmek. Belki denk gelip izlemişsinizdir. Filanca biri cenazeye gidiyor. Cenazede adamın dostunun cenazesinde adamla resim çektirmeye çalışıyor. Yani bu adam kafa atsa şimdi bilmiyorum yani ne olacak durum. Hani aşk? Hani şevk nerede? Aşkın ve şevkin karşılığı bu mu?